Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Yahya Arslan başkanlığında bir heyet Kerkük'te Türkmeneli Televizyonu'nu ziyaret etti. Ziyaretçi heyet Türkmeneli Televizyonu Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Ömer Neccar'la bir araya geldi. Görüşmede Türkmeneli Televizyonu'nun basındaki çalışmaları ele alındı. Türkmeneli Televizyonu'nun çalışmalarına vurgu yapan Arslan, Türkmeneli Televizyonu Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Ömer Neccar'a plaket takdim etti. Ziyaretten memnuniyet duyduklarını dile getiren Ahmet Ömer Neccar, birliğin Türkiye'deki Türkmen öğrencilere sunduğu hizmetlere vurgu yaparak gelecek vadeden genç yetenekleri kucaklamaya hazır olduğunu da vurguladı. Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Yahya Arslan ise yaptıkları ziyaretin ayrıntılarını objektiflerimize aktardı.
Değerli dava kardeşimiz e, Sayın e, Ahmet Ömer Neccar e, Beyefendi'yi bugün e, ziyarete geldik. E, kendine ve ekibine e, bütün Türkmeneli bölgesindeki temsilcilikler olsun, e, Ankara'daki ofis olsun, bütün kadroyu tebrik ederiz ve başarıların devamını diyerek Allah yar ve yardımcıları olsun.